Evet.
Heh. İleri gidiyor musunuz?
Ay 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 ay. Heyecanlansın. Yanlış. Kim yanmayak çıkıyor.
Şey soracağım, başka bir şey.
Yukarı mı geleyim?
Ben de bilmedim video çektiğimi.
Boş ver o zaman. Kaldı yani sönük
Ver bana.
Bak bir daha ama. Ben de fotoğraf.
Aa, sen beni ne çekiyorsun? Orada bir güzel var, onu çek bakalım. Özgür abi hoş geldin.
Bak kim var burada? Gel gel koş gel. Melisa var gel.
Kim var?
Bir daha.
Bak güle bak güle.
Bir daha.
Güle bak güle.
Canım benim. Aman büyümüş de gelin olmuş da. Özgür abi hoş geldin. Evet, hoş geldin.
Orada.
Merhaba.
Merhaba.
Özgür abi ayakta kalma, geçsene. Ya öyle geçelim. Ya Nur Hanım nereye geçeceğiz? Hayır hayır, önemli değil.
Galiba seni damat yok. Damat geç kaldı. Giriyor Anılay'ın arabası. Şimdi gelecek, içinden de damat çıkacak.
He?
Sen tanışmıştın damatla hatırlıyorsun değil mi, yemeğe gitmiştik beraber.
Ay.
Bilemiyor insanlar bazen ters
Gördüm ben.
Gördün bak geliyor geliyor. Babası herhalde damadın.
Bu kim? Annesi.
Ay birisi heyecanlanıp.
Sarılmayacağım ya. Ay bu da bir sıkma. Az da o ya.
Yandan görüyor. Yandan. Hoş geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Oo, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler, sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba canım, hoş geldin.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Hayır,
Buyurun, buyurun, fotoğrafçı biraz gecikti.
Ha öyle mi?
Fotoğrafçı bulamadık. Buyurun.
Nacilerin saldırısına uğradık, sormayın.
Öyle mi?
Yani bir küçük
Heyecan, şimdi ben onu öpüştüreceğim, koklaştıracağım ama evet çekiniyor onlar yani biraz. Evet. Evet.
Seçenek açalım.
Evet. Bak kızın poposunu elleme, evet oradan bir dakika. Görüyorum bak, evet, evet. Evet, daha rahat istiyorum. Daha rahat, evet. Evet. Kafanı yatırıyorsun, evet, yatırıyorsun kafanı.
Neden giydi?
Şimdi gelin hepimiz içeri aldılar.
Yorulmadın mı? Ne oldu? Bir yere mi girdin?
Ben
Senden mi bu da?
Tamam.
O çıkışlarını alacaksın kapıdan.
Gitme! Gitme!
Direkt garaja gidiyor. Direkt giderlerse garaja giderler.